X ve Y doğal sayıymış. X eksi 2 ve y artı 3 aralarında asal sayılarmış. Aralarında asal sayılar ne demek? Yani ortak bölenleri olmayan iki sayıymış bu ikisi. Şimdi bakıyorum xy artı 3x eksi 2y eşittir 17 olarak vermiş. Ne yapabilirim? Bakın şurada bir şey görüyorum. Ben bunu x parantezinde aldığımda sanki y artı 3'ü şunu yakalayabilirim gibi geldi. Bakalım. X parantezine alıyorum. Buradan y artı 3 eşittir geldi. Eksi 2y'yi de karşıya atayım. 2y artı 17 oldu. Eksi 2x'i nasıl bulabilirim? X eksi 2. Biraz daha düşünelim. Şöyle yazabilir miyim şu ifadeyi? Y artı 3'ü elde etmek istiyorsam. X çarpı y artı 3 eşittir 2y artı 6 artı 11 olarak yazsam. Bakın yine buradan ne elde etmiş oldum? Y artı 3'ü. Bakalım x y artı 3 eşittir. 2 parantezine aldım. Y artı 3 eşittir 11 olmuş oldu. Pardon, artı 11 olmuş oldu. Şimdi ne yapayım? X eksi 2'yi yakalamaya çalışıyorum. Bakın önündeki katsayıların birinin önündeki x, birinin önünde 2. Bunu buraya attım. Ne gelmiş oldu? X y artı 3 eksi 2 çarpı y artı 3 eşittir 11. Öndeki katsayılarını topluyorum. X eksi 2 y artı 3 eşittir 11 bulmuş oldum. Şimdi bu iki sayı aralarında asalsa o zaman ne yazmam lazım? Birine 11, birine 1. Hangisine 1, hangisine 11 yazacağım? Buna 1 yazıyorum. Büyük olana 11 yazıyorum. Çünkü y artı 3 daha büyük bir sayıdır değil mi? 3 ile toplanmış. X eksi 2'ye de 1 diyorum. X buradan 3 bulunmuş oldu. Y buradan 8 bulunmuş olur. İkisinin çarpımını sormuş. Cevabım 24 geldi.